Merhaba, ben Fulya Canşen. İki kelimeden oluşan bir korku cümlesi kurun bakalım. Wuhan'dan geliyorum. Bundan bir yıl önce Avrupa'da korona salgını işte böyle bir eğlence konusuydu adeta. Artık bugünlerde Çin'de Avrupa'dan geliyorum deyip gülenleri duyar gibi oluyoruz. Hepimiz Çin'deki yeni yıl eğlencelerini gıptayla izledik. Sadece Çin değil, pek çok Asya ülkesi salgın yüzünden Avrupa ile sınırlarını kapadı. Avrupa'da neden Çin'i örnek almıyorsunuz sorusuna hala Çin'in vatandaşlarını sıkı gözetim altına alan, baskıcı, otoriter bir rejim olduğu cevabını alıyorsunuz. Çin'le varılan ticaret anlaşmasının mimarlarından Almanya Başbakanı Angela Merkel bile son korona önlemlerini duyururken Çin'e atıfta bulunarak antidemokratik yöntemlere başvurmadıklarının altını kalınca çizdi. Oysa salgınla mücadelede başarı gösteren başka liberal ülkeler de var Asya kıtasında. Japonya gibi kapanmaya ihtiyaç duymayan Güney Kore'de günlük vaka sayısını 100'ün altında tutmayı başarıyor mesela. Almanya'da vaka sayısı bunun neredeyse 30 katı. 24 milyon nüfuslu Tayvan'da toplam 700 kadar vaka var ve günde en fazla 7 kişi koronadan hayatını kaybediyor. Çin'e sınırı olan Vietnam'da toplam enfeksiyon sayısı 1400, günlük ölü sayısı 35'i aşmıyor. Tayland ve Sri Lanka'da salgınla mücadelede başarılı ülkeler listesinde yer alıyorlar. Sadece Asya değil, bazı Afrika ülkeleri de salgınla başa çıkmayı başarıyor. Bugüne kadar soykırım iddialarıyla gazete başlıklarına taşınan Ruanda'da mesela havaalanlarında dakikada 150 kişinin ateşini ölçen ve maske takmayı hatırlatan robotlar turluyor. Gana, Karayip Devletleri'nden Trinidad ve Tobago, hatta Moğolistan bile virüse karşı açtığı savaştan zaferle çıkıyor. Yeni Zelanda ve Avustralya'nın da bu Asya ve Afrika ülkeleriyle benzer önlemler aldığını hatırlatmakta yarar var. Yani virüsle başa çıkmak için ille de insan haklarını ihlal etmeniz gerekmiyor. Elbette bütün önlemler her ülkede aynı sonuçları vermeyebilir. Bazı ülkeler mesela coğrafi olarak daha kolay izole olabiliyorlar. Tabii bazı Asya ülkelerinin SARS, bazı Afrika ülkelerinin Ebola ve AIDS salgını yüzünden deneyimli olduğunu da hesaba katmak lazım. Bu deneyim sayesinde salgından korkan ve hemen durdurulması gerektiğine inanan halk önlemlerin uygulanması konusunda daha titiz davranmakla kalmadı, demokrasiyi ihlal edip etmediğini sorgulamadı. Yaz aylarında bile Avrupa sokaklarında maske takmak kültürel bir davranış ve itaatin göstergesi olarak değerlendirilirken Asya ülkelerinde tartışması bile yapılmadı. Söz konusu ülkeler halkı kitleler halinde test ederken Avrupa'da test olabilmek için geçerli bir sebep arandı.
Kitle bağışıklığının lafı bile edilmedi Asya'da. Çin gibi Tayvan ve Vietnam hükümetleri de hemen reaksiyon gösterip virüsün yayılma hızına bakmadan daha Ocak ayında başka ülkelerden gelenleri sağlık kontrolünden geçirdi. Sanırım Asya, Afrika ve Avrupa ülkeleri arasındaki en temel fark hedef belirlemekte oldu. Asya ülkeleri sıfır enfeksiyon diyerek virüsü tamamen ortadan kaldırmayı isterken Avrupa'da uzmanlar virüsle yaşamayı öğrenmeliyiz nutukları attılar. Demokrasi, bireyselcilik, özgürlük, hukuk devleti gibi ilkeleri her şeyden üstün tutan Avrupa'nın bu kaderciliği karşısında şaşırmamak mümkün değil. Ender de olsa Avrupa'da bazı uzmanlar Avrupa'nın neden Asya ülkelerinin deneyimlerinden yararlanmadığını araştırıyorlar. Bu araştırmaların sonuçları da son derece ilginç. Asyalı bilim insanlarının ne Avrupalı karar alıcılar ne de uzmanlar tarafından ciddiye alınmasının ardında her şeyi ben daha iyi bilirim anlayışı ve hatta ırkçılığın yattığı ifade ediliyor. Hatta bu ırkçı davranışın pandemi sırasında arttığı, postkolonyal üstünlük duygusunun hala devam ettiği tespit edilmiş. Almanya'da yapılan bir ankette vatandaşlar metro ya da otobüste Asyalı maske takan biri yerine Avrupalı birinin yanında oturmayı tercih edeceklerini belirtmişler. Bu anket sonuçları sosyal medyada "Ben virüs değilim" hashtag ile protesto edilmişti hatırlarsınız. Alman Bielefeld Üniversitesi'nden sosyolog Marius Meinhof, Avrupa'nın Asya'ya karşı bu dışlayıcı tutumunu virüsün ötekileştirilmesi olarak adlandırıyor. Meinhof'un önemli bir tespiti daha var. Araştırmacı virüsün ötekileştirilmesiyle Batı toplumlarının salgına neden hazırlıklı değiliz sorusundan uzaklaştırıldığını ifade ediyor. Buna ben de Batı'nın kolaycılığını eklemek istiyorum. Asya veya Afrika ülkelerinden öğrenmek yerine aşıya güvenmek çok daha konforlu ve çok daha karlı gelebiliyor. Aman bu sözlerimden Çin'i ya da diğer Asya ülkelerini olduğu gibi taklit edelim dediğim anlaşılmasın. Elbette Çin salgının başında bazı bulguları saklayarak, bilim insanlarını ve gazetecileri susturarak çok büyük hatalar yaptı. Elbette Çin baskıcı bir rejim ama pekala başta Çin olmak üzere bazı Asya ve Afrika ülkelerinin neyi doğru yaptığına bakarak ders çıkarmak, yani işe yarar bazı önlemlerin aynısını yapmak mümkündü. Ben bu noktada şunu çok merak ediyorum. Peki aynı zamanda Asyalı olan Türkiye aşısına bel bağladığı Çin'den neden hiç ders almıyor? Aynı zamanda Avrupalı olduğu için, yani demokrasi, hukuk devleti, kişisel bilgilerin korunması ve özgürlüklere önem verdiği için mi? Gelin bu sorunun yanıtını da siz düşünün. Bugünlük bu kadar. Mutlu yıllar dilerim. Esen kalın.